iki bin on dokuzdan sonra iki bin on dokuz çok iyi bir sezondu. iki bin on sekizde iyiydi. E, iki bin yirmide tabii pandemi bizim için büyük bir şok oldu. Yani bütün yatırımlar, e, bütün o çabalar e, bir e, ara vermemiz gerekti. İki yıl boyunca e, biz pandemiyle e, ekonomik olarak mücadele ettik. Çünkü insanları çıkarmadan şirketimizden biz hiç hiç kimseyi çıkarmadık. Aynı şekilde çalışmalarımıza devam ettik. Ama finansal olarak bayağı zorladı bizi bu. E, iki bin yirmi iki yılına, iki yıl, iki bin yirmi iki yılına geldiğimiz zaman biz e, bir açılma, bir rahatlama olacağını düşünüyorduk. Bu nitekim de oldu, başladı. Fakat tekrar bu e, pandemi e, dönüyor gibi geliyor bize. Çünkü e, vaka sayısı çok arttı. Özellikle bu tedbirler bırakıldıktan sonra ya Avrupa'da olsun, e, Türkiye'de olsun. Çünkü Avrupa'dan geliyor veya işte e, Kuzey Afrika'dan geliyor müşterilerimiz, e, Tunus'tan, Fas'tan e, veya Orta Doğu'dan. E, şimdi oradaki tedbirler de kaldırıldı. Bunlar olduktan sonra e, Türkiye'deki tedbirleri de tamamen kaldırdık. Bir bakıma iyi bu. Çünkü bu turisti e, buraya gelmeye yönlendiren bir olay. Yani diyorlar ki işte rahat gidebiliyoruz, rahat gelebiliyoruz, vizemiz yok, bir şeyimiz yok. Ama e, tekrar e, vaka sayısı çok arttı. Özellikle İstanbul'da. İstanbul'dan her, Türkiye'nin her tarafına yayılan, Kapadokya'ya gelen birçok müşterimiz var. Biliyorsunuz bayramdı zaten yakın dönemde. E, çok kalabalıktı bölgede. E, ben tekrar Eylül'den sonra e, çok büyük bir yükseliş bekliyorum. Zaten yükseliş başladı. E, hastaneye yatmalar ve ölümler başlarsa tabii pandeminin tekrar e, iki bin yirmideki e, şokunu yaşayabiliriz. Ve bundan da korkuyoruz. Turizmci olarak çok rahat hissetmiyoruz kendimizi. En azından e, toplu taşımada ve insanların toplu bulunduğu yerlerde maskeye geri dönülmesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü zaten e, millet alışmıştı buna. Şimdi onu kaldırdık, tekrar maskeyi koyduğumuz zaman millet buna nasıl bir tepki verir bilemiyorum ama e, olması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü bu hakikaten çok hızlı yayılan bir e, virüs.
E, işte bunun bir sürü versiyonları var, alt versiyonları falan çıktı şimdi. Bunlar daha tehlikeli diyorlar. E, nitekim bu e, tekrar korona e, geçiren arkadaşlarımız çok rahat geçirmediler, daha ağırdı. E, tabii insanlarda bir huzursuzluk var. Biz de korkuyoruz. İnsanların bu huzursuzluğu seyahat etmelerini engelleyebilir. Bütün planlama. Mesela biz bunu hissediyoruz. Avrupalılar, biz Avrupa ile çok çalışıyoruz. E, özellikle Fransızlar, e, İtalyanlar e, yavaş yavaş e, rezervasyonlarını düşünür oldular. Yani uçak biletini almadan acaba yine tekrar aynı problemi yaşar mıyız? E, bir ülkede kalır mıyız? Dönemez miyiz? E, nasıl olur diye e, kendilerine sorular sormaya başladılar. Ve bunun bizi zorlayacağını düşünüyorum.
Enfrente hay algunas escaleras. Sí. Cuando bajamos, enfrente hay también un comedor. Pero a la derecha hay otras escaleras, ¿sí? Que eh, se puede ver ahí la iglesia de